Evet, hastamıza Lanluma yapıyoruz. Polilaktik asit. Polilaktik asitin özelliği dolgudan farklı olarak e, biyostimülan, yani hastaya kendi e, kolajenini tetikletmeye yarıyor. Bununla hem yüzünü, yanaklarını hem boynunu tedavi edebiliyoruz. Uygulama sonrasında iki dört hafta arasında etkisi başlıyor. iki ay sonra da gayet belirgin hale geliyor. En az iki senede etkinlik devam ediyor. Hacim kazandırmadan dokuda hem lifting yapıyor, hem kırışıklıkları azaltıyor, hem de cildi yeniliyor. Oldukça e, yenilikçi ve iyi bir tedavi. E, şimdi hastamızın yanak bölgesini tamamladıktan sonra aynı işlemleri boynuna da yapacağız. Şu anda polilaktik asitimizi hastamızın boyun bölgesine yapıyoruz. Bu hem buradaki kırışıklıkları azaltacak, düzeltecek, hem de boyunda bir germe sağlayacak, bir lifting sağlayacak. Lanluma polilaktik asit bu bölgede daha fazla dilüye ederek veriyoruz. Daha çok sulandırdık ama bütün boynunu tarayacağız.